Demek Taci'yi hiçbir yerde bulamadınız. Ben hemen bulurum. Hepiniz şatoma gelin.
Hepimiz.
Evet hepiniz. Ne oldu ki?
O benim kocam. Herkesin gelmesine ne gerek var?
Ay, ay sen ne hain kadınsın. Kocan yokken hepimizi bulalım diye seferber et. Kocanın bulma umudu çıkınca da hadi bize güle güle.
Ya kocamı nerede istersen bulurum, sana ne? Hayır, anlamadığım bir şey var. Kocamdan sana ne Perihan? Ha?
Ah buyurun işte. Hani Periliçe'ye söylemeyecektin, kendin bulacaktın. En başından Periliçe'ye söylememize izin verseydin böyle sersefil olmazdık.
Canım Periliçe'yi ben çağırmadım ki. O kendiliğinden geldi.
Anne! <clears throat> E, Periliçem, e, lütfen babamı bulun. Ama sihirli güçlerini ondan geri almayın. Çünkü annem o kadar kızgın ve kıskanç ki babama zarar verecek, onu üzecek bir şey yapmasından çok korkuyorum.
Zaten Dudu sana, Perihan'a ve Ali'ye tüm yardımlarınıza karşın gösterdiği haksızlıktan ötürü cezalandırılacak.
Etmeselerdi.
Abla ama yeter artık. Herkese yardım edin, yardım edin diye tacizde bulunmadın mı? İnkar etme Allah aşkına.
Ay.
Hadi Dudu, benimle geliyorsun. Sizinle de daha sonra görüşürüz.
Oh. Ah, bu sihirli ayna niye bizde yok Periliçem? Görünmezleri gösteren, duyulmazları duyuran.
Bundan sende de olsa belki ufacık bir arzusu için sihir kullanmış olan Taci buradan görür. Ona olmadık şeyler yapmaz mıydın ha?
<laughs> Sizin hayatınızda hiçbir fani yok Periliçem. O yüzden benim duygularımı anlayamazsınız.
Biz senin gibi bilgiç bilgiç konuşmayı bilmiyoruz Dudu. Bizim egomuz yok. Periliçe'nin de, Perihan Peri'nin de tarafsızlık yemini var. Belki sen de bir gün objektif davranmayı öğrenirsen bu mertebeye yükselir, bu sihirli aynaya sahip olabilirsin. Biliyorsun Betüş de Periliçeliği devrettiğinde sihirli aynayı bırakmıştı.
Ay, sorup sorduğuma pişman oldum. Sormasaydım keşke. Şimdi Taci'yi bulabilir misiniz benim için? Aa, bu da kim?
Bilmem. Zihnimden Taci'yi göster dediğimde bu masayı gösterdi.
Burası neresi? Aa, bu Eyfel Kulesi. Burası Paris. Ah, je t'aime Paris. O, o, oturanı biraz yaklaştırabilir misiniz?
O zaman bu da Taci. Ama genç ve delikanlı bir Taci. Ah Taci, ah elime bir geçirirsem seni. Allah seni kahretmesin emi.
Dudu.
Dudu ya.
Periliçem.
Dudu, sakın burada bir rezalet çıkarayım deme.
Periliçem lütfen karı koca arasına girmeyin. Hadi sen de zıkkımlan doğru şatoya hadi.
Ben kötü bir şey yapmıyorum. Hazır sihirlerim var, dünyada sevdiğim yerleri geziyorum.
Öyle kendi kendine konuşma. Bak etraftan herkes sana bakıyor. Deli sanacaklar seni.
Aman deli desinler. Çok da umurumda. Zaten geldiğimden beri bakıyor. Allah'ın Paris'indeyim. Bir daha buraya gelecek miyim belli değil. Kaldı ki bu tipim bile geçici.
Görüyorum. Epey yakışıklı olmuşsun.
Dudu haklı. Gerçekten çok harika görünüyorsun Taci.
Teşekkür ederim Periliçem.
Aa, ne, ol, ne oluyor? Periliçem, siz de Perihan'ı aratmıyorsunuz bakıyorum. Ne iltifatlar böyle ha? Koskoca doksan yaşındaki adama ve benim kocama utanmıyor musunuz iltifat yağdırmaya yani?
Dudu, haddini bil. Taci senin kocan ve hepimizin çok sevdiği bir arkadaşımız.
Heh, aldım mı cevabını? Bütün insanlık ve evren benimle.
<laughs> Konuş öyle kendi kendine. Garsona bak nasıl sana tip tip bakıyor. Birazdan sana böyle deli gömleği giydirirler, hastaneye yatırırlar.
Yatıramazlar cicim. Sihirle kaçarım.
Hadi fazla konuşma, hesabını öde de şatoda hesaplaşırız sonra seninle.
Sihirlerimi geri alacak mısın Periliçem?
Elbette ki hayır. Kimseyi üzecek bir sihir yapmadın ki.
Periliçem!
Adisyon s'il vous plaît.
<laughs> Ay ağzına da pek yakıştı Fransızca. Addition s'il vous plaît.
Ayrıca bütün dünya dillerini öğrendim. Sihirler bir fani için böyle işlere yarar. Eve gidiyoruz değil mi şimdi biz?
Merci beaucoup.
Hadi düş önüme. Şu kafeden bir çıkalım, seni yine köpek yapacağım.
Yap yap. Eve gidince istersen Brad Pitt bile olurum.
Şatonuza gidin de ne yaparsanız yapın. Ben nasıl olsa yanlış yapanı görür cezasını veririm.
Gel Taci gel.
Ah, Betüş'cüğüm ne zamandır burada seni bekliyordum.
Ee, o zaman babamla ilgili bir haber var.
Evet, kayıp bulundu.
Neredeymiş, nereye gitmiş? Neredeler şimdi?
Şatodalar.
Annem güya bugün buraya gelecekti.
Gelir mi hiç hayatım? Babam bir yerlere kaçar diye senin kafeyi sihirli aynasından izliyor.
İyi, bu ona artık bir ders olmuştur.
Dilerim ki.
Sen beni böyle tut. Ben ölüp gidince oradaki kadınlar gibi olacaksın.
Ay söyleme böyle, üzme beni Taci.
Hayatın gerçeklerini kabul et. Sen ben ölünce ölene kadar değil, sonsuza kadar yalnız kalacaksın.
İyi ki bugün orada değilim, dayanamazdım. Seni kaybedebileceğimi düşündükçe burama bir taş oturuyor.
Yahu madem beni bu kadar seviyorsun da, be kadın ne diye o zaman kocanı insan gibi koynuna almıyorsun?
Ay yok, o kadar da değil. Onu bir kere isteme. Sihirli güçlerin elinde olunca neler yapabildiğini gördük senin.
Yahu ne gördün Allah aşkına? Yanımda bir fıstık mı vardı? Alt tarafı tek başıma bir kafede oturuyordum ben.
<laughs> Öyle değil o, öyle değil o Taci Bey. Bundan sonra sihirli tasma elinde. Hiç bırakmayacağım. Nereye gidersek beraber. Sihir de yapamayacaksın, hiçbir şey yapamayacaksın.
İyi. Aman sakın bırakma tasmamı. Yapışık ikiz gibi gezelim. Ağlamaktan da makyajın aktı, şu haline bak.
Ne? Sahi mi?
Tabii, çok çirkinsin.
Ha! Ay çok çirkinim. Heh. Oldu bitti. Bu kadar basit. Taci! Taci! Taci!